Lig başlamadan önce transfer çalışmalarımız devam ediyor. Bugün de Fransa'dan Lusamba'yı transfer ediyoruz. Lusamba daha önce 3 yıl önce de yine gelmişti kulübümüze. O zaman kısmet olmamıştı. Ama şimdi inşallah kulübümüzde 3 yıllık sözleşme imzalıyoruz. Kendisi takip ettiğimiz önemli ve değerli bir futbolcu. İnşallah kulübümüze çok fayda sağlayacağına inandığımız bir futbolcu. İnşallah kazasız belasız sakatlık geçirmeden faydalı işler yapacağına inanıyoruz. Aramıza hoş geldin Lusamba.
Yeah, like the president said, 3 years ago I came there to visit the club, and now I'm gonna sign with the club. So I think it's destiny. I'm very happy to be there and can't wait to meet the fans and everything.
Başkanımızın da dediği gibi 3 sene önce buraya gelmiştim zaten. Demek ki kadermiş. Bugün burada tekrar buluşuyoruz. Çok mutluyum burada olduğum için ve taraftarlarımızın önüne çıkmak için de çok sabırsızlanıyorum. Hayırlı olsun.
And we do jersey.
İstiyorsan.
6 minutes to go.